Bak ha şurada uçanlar yok mu? Bunlar hep kaçak arkadaşlar. Bir tane tip uçuyor, bir tane baska uçuyor, bir tane de kırmızı baskaya benziyor. Ayrıyetten bir tane Arap kelebek zaten gitti bu tarafa. Bak ha biri ta yüksekte geldi bak. Çok yüksektesin de. Alçalır mısın bilmiyorum. Bak aha geliyor. Gel işte kuşların içine bak şu kuş kaçak. Bak aha bu var ya. Bak bu kuş kaçak. Kümenin içine girse kümenin içine girmiyor. Onların biraz yorulması lazım ya. Belli ki yorulacak, öyle gelecekler. Yoksa inmiyorlar. Geliyor gerçi. Geldi geldi. Bu yerde ya. Bu direkt yerde. Bak geldi arkadaşlar, izleyin. Direkt yerde. Atlayın lan. Bu yerde. Kuşlar atlarsa. Nereye gitti lan? Allah Allah. Ha indi arkadaşlar. Bir tanesini indirdik. Aha burada. Şöyle göstereyim size. Arap kelebek senin oraya. Arap kelebek senin oraya indi. Bir tane indirdim arkadaşlar. Bunlar belli ki küme kaçırdı biri. Aksiyon bol. Şu tarafa geçeyim. Benden ürkmesin. Birini indirdik. Birini indirdik de yukarıda 3-4 tane kuş uçuyor arkadaşlar. Aleykümselam Ziya abi, hoş geldin. Bak şuradan da bir hop uçtu mu geri? Gel. Güzel baskı ama. Tam bizde uçar gel. Bak beyaz direkt kalktı yanına. Beyaz. Bak işte. Bak. Kuşu kovalayacaklar ya. Vallahi kuşu kovalayacaklar. İndi gerçi ya. Aynen yine kaçak. Şu kapıyı açayım ben arkadaşlar. Şunu hızlı bir şekilde yakalayayım. Işığını aç. Tamam kalsın. Benim kuşlar yerde takılsa hayvan kendisi gelip. At yere at. At. Tamam geliyor ufak ufak. Ama beyaz. Beyaz. Oo. Heh, bu tarafa. Aferin. Ahmet kes. Bak Allah aşkına. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kuşu ne güzel duvara geldi geri kovaladı.
Vallahi böyle bir şey olamaz. Zaten kümese girer bu kuş. Kümese girer de birkaç tane daha kuş uçuyor. Bari erkenden gelseydi onunla uğraşaydık. Bir tane Arap kelebek uçuyor. Bir tip gördüm. Heh, bu kadar basit. Şimdi dursun bir dakika yerde. Bir dakika takılsın o yerde. Bir rahatlasın. Bango bango. Bir dakika yerde bir rahatlasın. Rahatladın mı? Yem vereyim bakalım yiyecek mi? Kuş yem yerse gerisi kolay da. Yiyor gibi. Akşam vakti zaten. Gir kümese gir, uğraştırma bizi. Az çok biliyoruz neyin ne olduğunu. Hayırlı olsun. Dişi akbaş.